Çocuklarımızın mutlaka tansiyonlarının üç yaştan itibaren sağlam çocuk muayenesinde ölçülmesi lazım. Çünkü tansiyon, e, özellikle, e, kaçırılırsa biliyorsunuz böbrekte, gözlerde, kalpte çeşitli son organ hasarlarına yol açabilen önemli bir durum. E, çocuğumuzun tansiyonunun, e, bazen en az üç kere ölçülmesi gerekebilir. E, bunun tansiyonunu ölçülürken özellikle çocuğun rahat olması gerekebilir. Bazen doktoru, e, çocuk huzursuzken aldığı bir tansiyonu çocuk sakinken tekrar almak isteyebilir. E, genelde atlanılan bir, e, muayene, sağ, e, tansiyon ölçümünün yapılması. E, o yüzden mutlaka üç yaşından itibaren her çocuğun adolesan dönemine kadar tansiyonlarının düzenli olarak alınmasında ve, e, buna yönelik işlemlerin erken yapılmasında yarar var.